Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza Hümeyra ile başladık. Hümeyra bugün tatil Hümeyra. Hümeyra'nın hangi gün tatil olduğu belli olmuyor. Ya çarşamba oluyor, ya perşembe oluyor, ya pazartesi oluyor, ya salı oluyor. Yani günü gününü tutmadığı için bugün sürpriz oldu bize de. Ben de sabahın erkenden kalkmışım, Hümeyra'yı kaldırmaya çalışıyorum. Hümeyra yok. Niye? Yatıyoruz. Ondan saat abamı diyalize götürdüm bu arada.
Ha he.
Abam diyalizde şu anda. Ee, ondan sonra diyalize götürdüğünde Sevil'e diyorum ki Sevil diyorum bu telefonunu unutmuş kız yine diyor. <laughs> O da diyor ya diyor vallahi diyor var ya bana bir sürü sinirlendi.
Akşam yine dediydik.
Evet, yine dedi aklımda kalmamış. Evet arkadaşlar bugün Hümeyra ile başladık. Bugün Hümeyra'nın canı tost istemiş, akşamdan da söyle dedi. Baba bana tost yapsan diye. Onda bugün ilk sen de Enes de, Enes de çok seviyor tostu.
Ben unuttum baba.
O yüzden sabah kalktım, ilk işim işte sucuk mucuk aldım geldim. Şimdi e, başlayacağım tosta. Yine bir ikileri yazar da olsun yazsınlar. Herkes yapıyor tostu. Tost yemeyen varsa.
Selam. Selam abilerim, ablalarım.
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız? Canlarım, kurban olurum sizlere.
<laughs>
Selam abi aptalarım, yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet. Bugün hep çocuklardan başladık arkadaşlar.
Aynen.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Babamın kanalına hoş geldiniz.
Evet. Meşhur tost hadi.
Evet.
Meşhur tost arkadaşlar.
Abla.
Yumurtalı. Bu artık şurada şurada şeyin arkadaşlar.
Sen de geldin ya, bir değişik oldu.
Sevil'in Sevil yok ki lan bu var.
Ben de öyle isterim.
Babası veriyormuş.
Allah Allah.
Onda yani annem de gitmiş bir tane bulmuş.
Bunu
Nereden bulmuş ya?
Kişi de kalmış buzdolabında. Onu hallediyor. Ben de birazdan tostları yapalım arkadaşlar. Bugün Hümeyra'yla e, yine A V M otuz dokuza gideceğiz. Hümeyra'ya pantolon almaya. Bakacağız, bulabilirsek bulacağız, bulamazsak yok.
Aynen. Ben evde duramam. Ben de gideceğim babamla.
Evet, bu duramazmış arkadaşlar, o da gideceğimiş. Çünkü niye deseniz orada e, böyle oynama yerleri var ya.
He.
Onun şişine duramıyor.
Yoksa ben gitmemiş miydim?
Yoksa gitmez de.
Onun için gidiyorum.
Onun için gidiyor. Ee, yarın ben gidecek olacak Enes.
Koyamam.
Ee,
Özleyeceğim, ağlayacağım.
lan niye ağlıyorsun ya lan?
Özleyince ağlamaz ama.
Ağlama la.
Ağlarım, ağlarım.
Ağlama la.
Daha önce bile ağlayacak babam.
Ağlarım canım.
Niye? Ne öleceksin yarın ben gidince ki? Tostunu kim yapacak sana? Yani anan yapar.
Annem yapacak da işte onunki de hiç tatlı olmaz, hiç.
ben yaparım.
Ya annem, ablamın, babamın tatlısı iyi oluyor yine.
Benimki olmaz mı Enes?
Tostu değil.
Aynen. Bir keki iyi olmuyor babamın da.
Keki mi iyi olmuyor?
Hmm.
Bari beni de hemen karaladın ha.
Ama işte ne onun adı?
Ne?
Kek yaptığım gün onu yedik.
Evet.
Azıcık kaldı diye annem bile koyduydun ya, o zaman işte Yarın baktım bir et, kekin işleri kurumuş.
Evet. Kamu. Ya kuruyacak oğlum, kek kurur.
Öyle olmaz.
Neler olur ya?
Annem bir yapıyor vallahi.
Ebem de hamur değil. <laughs> İyi sert olmuş diye
He?
Annem kek
yemiş.
He.
yapıyor, babam tostu ne Enes?
He. Baba, anne, babam tostu iyi yapıyor, annem de iyi keki yapıyor.
Babam da yemeğe de iyi olur da.
Neye Kamber?
Babam yemeğe de iyi olur diyor.
He, babam yemeğe çok.
He canım. Babam etli
Bir yapsa.
Hele mantısı acayip olur babam.
yemeklerini yaptım tatlı oluyor.
Bir ara yaptıydın ya baba hani kaşarlı.
Evet.
Ben babam yemek seviyorum.
Yedirmediydin ya.
Niye yedirmedin?
Annem beklediydin.
Ha evet. İçine kaşar atladık lan onu. Ne yaptık lan bu?
He. Vallahi
Etli bir şey yapmış mısın yine herhalde.
Ciğer mi de yaptık ki acaba?
o içeri değil.
Ciğer değildi.
Sota mı yaptık? Sota, sota yaptık ha.
He he he.
Ha he.
Bir daha.
Et sote.
Şey ne vardı? Tavuk göğsüne yaptık sota.
He aynen.
Bir dahakine baba.
Yine canın istediği gibi aynı.
İşte de işte.
Kek yaptın mı? Bir dahakine kek yaptın mı? Hani şeyler olur ya hani onun adı. Beyaz beyaz şeyler oluyor yani.
Kabartma tozu mu?
Şey karıştırıyorsun ya ilk önce.
He, un.
Ha, onun şey. Hani anne bir şey yapıyor ya. Sen beyaz ben beyaz bir şey yaptın ya karıştırdın.
Hı.
Tamam, un mu?
Kırmızıların için. Ha.
Tam un işte, unu karıştır.
Bembeyaz oluyor yani o. Onu ben çok severim. Bir dahakine ondan yiyeceğim tamam mı?
Ha sen
Ha, şey içini
He
sen altını altını
diyor.
kaldı mı yarım?
yiyeceksin, altını yiyeceksin. Ha, tamam.
He. Bir dahakine kaldı mı öyle?
Harcını diyor.
He.
Harcını. Evet arkadaşlar, bu arada video atamıyor. Ee, çok yoğunluğumuz var. Abamın meselelerine kopup getirmekten gerçekten video bulamıyorum yani. Nasıl video bulamam? Abamı oraya götür, buraya götür. Yani video şeysi olmuyor. Ondan dolayı bugün de diyalize götürdüm. Cuma günü tekrar diyalizimiz var. Ondan sonra çar- pazartesi yine var. Çarşamba, perşembe yine var. Çarşamba, perşembe de şey gideceğiz. Bu çarşamba değil, perşembe değil. Öbür çarşamba, perşembe de Edirne'ye tekrar götüreceğiz. İşte çok sıdalanıyor bugünlerde. Hele bugünlerde iyice sıdalanmaya başladı. Bugün işte Edirne'ye takıyor. İşte Edirne'de ne yapacaklar, ne edecekler diye. Bu sefer de oraya taktı kafayı.
Sen gidin gelin hiç tadı olmuyor baba vallahi. Keşke gitmeseydiniz de. İşte ebemin işisi var ya. Yazık ona da yazık vallahi.
Gözü mü?
Hmm.
İşte gözünü hallederse.
Bari gözünü kurtarsınlar. <clears throat>
İkiniz gittiniz mi evden? Ev bir değişik oluyor. Ablam da bir şey işe gidiyor ya bir değişik oluyor.
Evet.
E, boş boş.
Evin tadı da kalmıyor, suyu da kalmıyor.
Yani tadı tuzu yoktu.
He.
Tatlı tuzu değil. İşte.
Ama siz oldunuz mu tadı tuzu var.
Tuz Hümeyra. Tuzlar nerede? Sen benim asistansın Hümeyra bundan sonra. Tost asistanı. Biber de bir.
Nasıl iyi koktu ya.
Vallahi hemen koktu ha iyi.
Biber, pul biber, toz biber.
Tamam.
Yumurtalı mı yapıyor baba?
Oğlum ona biraz da pul biber koysana Hümeyra. Şimdi size,
Tamam ben su içeyim. Susadım.
size tuzunu atın.
Sizinkini şiiri yapmam. Çocuklar biberli yapmam.
Benimki şey yapma ha.
Böyle
Yumurtalı yapma.
Yap benimkini at. Bana, benimkini
yumurtalı yapın sana.
Yok abi ben sucukluyum.
at.
Sadece sucuklu işte sucuk yumurta. Yiyor mu sucuk yumurta ondan sonra şey, şey olmaz mı?
Kaşar.
Neyse hadi bakalım. Sen ne istersin yap bana.
Yok.
Benimkine biber at baba.
Benimkini atma.
Attım mı sana yumurta? Tamam.
Ben yiyemem. Ben biber yiyemem.
Öyle arkadaşlar işte e, bizim koşturmalar olduğundan dolayı pek işlemiyor. Artık videolarımızı gayrı koyuna giden kadar işte bu şekilde olur. Ferdan koyda çekimlerimize başlarız. Koyda çekimler yaparız. Sevilgil burada yapar. Birbirimize paslaşacak buradan. Bakalım Allah büyük ya.
Abiler ablalarım.
Evet.
Videolarımızın şeyleri düşüyor. Ne onun adı? Aboneleri, destekleri.
Evet.
Ne olur beğen atmayı. Orada böyle bir şey var. Ona bastınız mı mavi bir şey olacak.
Evet.
Hepsi ücretsiz. Hepsi.
Evet. Bak.
Bastınız mı beğen gelecek.
Evet. Abone olmak ücretsiz.
Aynen.
Ondan sonra yorum yapmak ücretsiz.
Aynen. Hepsi ücretsiz.
Enes bizden iyi konuşuyor arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Ben lafı biliyorum.
Enes artık iyi alışmış.
Ben lafı biliyorum. Siz bilmiyorsunuz.
Ya. Zaten çok küçükken başladıydı arkadaşlar.
He. Bir heyecanlandıydım. İlk, ilk video çektiğimde. İlk.
Evet.
Bir heyecanlandıydım. Babam telefonu al dedim. Evimden iyi konuştuyduk ama. Köydeyken.
Şu anaymış bu.
Hmm.
Kayıyorlar.
Anne, annemle
Yemiştim.
Bak
domates biberli severdik. Biz önceden onu öyle yapardık.
Nasıl?
Annem de demek ki domates biberi.
Kaç kaç kaç.
Vallahi video şakası olacaktı.
Abo. <laughs>
Video şakası.
Hüseyin.
<laughs>
Video şakası mı olacaktı?
Evet.
Çaydanlık şakası değil.
Evet.
Çaydanlık şakası mı yapacağım sana da?
Evet. <laughs>
Evet.
Allah'tan da yere düşmedi ha.
Düşmez ama onu babam kurtarır.
Evet. Babam yaptım tost iyi yapıyor herhalde. İyi oluyor da bir iyi oluyor.
İyi. Gayrı koya gelince yapayım sana.
Şimdi Rama bir diyorum. Baba bir tost yap la bize diyorum.
Koya gelince koyda yapayım tamam mı sana?
İyi oluyor tost baba. He yap canım. Ben seviyorum.
Evet.
Eğer hani gideceğimiz gün var ya.
Evet.
O tastı alacağım. İçine suyu dolduracağım. Giderken üstümüze yıkayıvereceğim.
Bana şey getirle şöyle.
Peçete mi?
Peçete getir gelsene abi.
Üstümüze suyu döküvereceğim. Sizin.
Yok be.
Hem ağlayacağım hem de dökeceğim.
Yok la ağlama, niye ağlıyorsun ya la?
Ağlarım ağlarım ne? Ben mesela askere giderken seni ağlamayacağım mı?
Ağlarım, askere giderken ağlanmaz mı la?
Ne? Ben de sana ağlayacağım.
İyi ben askere gitmiyorum ki ama köye gidiyorum.
Yok koya gidiyorum işte, ben de koya ağlarım. Sana ağlarım.
Allah Allah. Askerle ne alaka ya?
Yok yani. Aa şey yaparım.
Olsun sen de bizden gideceksin işte, yaza kadar gelmeyeceksin.
Olsun da yani şey diyor.
Ondan sonra biz seni özleyeceğiz.
Askere gideceğim diyor çocuk. Askere giderken ağlamayacağım diyor.
Babacığım bir de sana bir şey diyeyim mi?
Söyle babam.
Hani koya gidecek ya.
Evet.
Bisikletimi de yap benim, tamam mı?
Tamam babam yapayım.
Yaptır.
Yaptırayım, hazırlayayım, sen gelene kadar.
Aynen.
İyi bir sür gelincik.
Abim bana dedi ki şey dedi. Enes getir la dedi. Bisikletin şeysini yapın frenini dedi.
Heh.
Bir baktım frenini söktü.
Hı hı.
Kalmadı gibi de.
Öyle bozuldu.
He, ebem gibi oraya gidiyordu.
Kablosunu la.
Fren de tutmuyor. Basıyorum basıyorum gitmiyor. Boşa gibi basıyorum.
Ulan ulan Enes kamera
Ayağımdan zor tutturdum.
durdurdun değil mi bisikleti?
Melih, Melih abim gelin oraya kadar gideceğiydi herhalde.
Hı.
Buna zor durdurdum.
<clears throat> Kablosu bozulmuş ya.
Hmm.
Ee.
Ben de söktüm kablosunu.
Bu da beni kandırdı. Eskilerden evimin yanına nasıl giderdim ben anneannemin yanına bisikletimle. Bir giderdim bir gelirdim hani motor gider.
Yine git. Yine git canım.
Ee,
Motor gibi ne mi daha?
Yine koya gittin mi git.
iyi, bisiklet iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abine bak bana.
Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kemal Dayı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bir de ben sesimi duyurum dedim can dostlarıma.
Evet. Dış sesi değiştirdik arkadaşlar.
Evet.
Bugün her gelen dış seslik yaptı. Bugün video hep dış sesiyle dolu. Enes, Kamber, Hümeyra.
Hep beraber ki ya bugün ailemiz hep beraber, bir anam eksik.
Hep kişi kişi
O da inşallah dörtten sonra teşvik edecek.
Evet, babam da dörtten sonra geliyor arkadaşlar.
He, benim anam ne ördü ki la? Bugün dişini çektirmeye gittiydi.
Vermişler miymiş randevuyu?
He, bugün bugünüdür randevusu.
İyi. İyi canım, verdilerse yani kurtulacak yani.
İnşallah bir şey olmadan dişini çektirir arkadaşlar. Annem de dişi çok sızlıyordu. Neyse bundan sonra bir arayayım anamı. Bir de onu sorun. Geçmiş olsun canım anama da. Diş ağrısı da kabir azabı diller ya arkadaşlar. Gerçekte geçen bizim buraya geldi. Dişine bir değdi su. İşte öyle vallahi. Bugün hep beraber Hümeyra ama bir sürpriz yaptı. Bugün Kemal ne yaptı da uyutmadı ki.
Evet.
Geliyor bir telefon veriyor.
Hümeyra istedi. Akşamdan değil bana.
Unuttun ama.
Neyi unutacağım kız? Şeyi, tost yapmayı.
Ha tostu demiyorum canım.
Ben tost diyorum ben ya.
Evet Hümeyra'mın tostu istedi. Hümeyra bugün babası da yapıyor onu kırmadı. Anamın lafını da duydun Kemal zabanı.
Ne diyor?
Hümeyra nereden gitti ya kız, kapı hiç açılmamış da diyor ya.
Kapıyı kilitli gördü ya onda.
He. Hümeyra nereden gitti ya diyor Kemal da peceden gitti Hümeyra. Bu kaçıncı tostumuz bitti mi?
Bir tane son bir tane kaldı da şey ya.
Onu da yapacağım.
Yedek onu da yapın da. Dur ben.
Anneme de gelince yapalım.
Ha, babama da gelsin sonra yaparım.
Kemal alıştı ya arkadaşlar yumurtalı tosta.
Yani tostu da yiyorsun ama.
Hümeyra diyor ya anne diyor ekmekli melemen oluyor diye.
Melemen oluyor diyor. Hani anneminki de melemen gibi oldu baba diyor. O melemenden ben de isterim diyor. Buna da domatesden de ona koydum oraya.
Şöyle göstereyim de. Koydum mu?
Buna da domates yapacağım. He.
Sade o çünkü biber yok ya, domates vardı. İnce en gamberdedir. Benimkinde domates yapsaydım diye.
Yine çocukları hiç çıkarıyorsun ya.
Koya yine kar yağmış biliyor musun?
Yağıyor.
Yağıyor mu?
Hmm.
Maşallah. Bereket yok diye diye bu sene bereket getirdik arkadaşlar vallahi koyumuza.
Bereket yok diyor. Bereket oluyor işte.
Kurban olduğum Allah'ım kimseyi bereketsiz koymasın.
Çok şükür, çok şükür.
Bir baktım kar yağıyor.
Bir de buraya yağsa, burada günlük güneşlik var.
Bura yağmaz ya. Bura yağmur yağıyor genellikle.
Bura günlük güneşlik. Ya onun, oranın su ama buranın soğuğu var işte.
Burada başlayacak ya yağmur. İşte ayazı.
Çatıda yazar. Biz gitmeye kalkmaya da karnının ne abamla bu kartopu oynadık orada biz.
Esas da vallahi.
Abamı kara bir soğum.
<laughs> Ne kadar diyecektim lan ne örüyorsun diye. Da bizim mutfak ne ördük acaba Kemal?
Hayır, çok çok sıcak bir şey olmaz.
Gerçi kar erimeden kar yağdı da. Hiç
Ya siz bir, bir şey olmaz gibi sanıyorum. Ben üstüne çadır çektik ya.
he, çadır çektin de yine de kıyından köşesinden.
Da orayı ben oranın çatısını yapmam lazım. Oraya çatı yapmazsa orayı kurtaramaz. Yoksa vallahi yaptığımız yemek de boşa gider.
He vallahi.
O mutfağın üstünü komple oraya yarı yerini tam mutfağın gidek gelen yerini çatı yapmam lazım. Ondan gayrı oraya varınca da halledeceğiz inşallah. Bir şey olmazsa yırtarsa iyi yani.
İnşallah vallahi. İnşallah olmaz da. Oo, kebap gibi kızardı vallahi.
Kaç kaç cilet. Vallahi diyorum ya varınca abamına bir kartop oynayayım ben. Abamı kara bir soğum. Bastonla vurun.
Yazık diyor ya Kemal soğuktan öleceğim lan gitmem ben diyor ya yine de
Sabahına, sabahına giderken de diyor ki Kemal ağam diyor gitsek de diyor. Bu merdivenlerden beni indirip indir.
he o şey ona tasalanıyor o da var ya.
İndirip çıkarmamdan bu kurtulsam diyor. Ben de olsun ama diyorum ya. Ben seni çıkarırım indiririm diyor.
He, yazık. Bir de diyor üçe çıkacak ya diyor. Dün sen yoktun ya konuştuk.
Ya.
Ona şey diyor acizleniyor. Ben de mecbur dedim.
Ya olsun ya. İyi olsun da onun ağrı yer olmasın da ben vallahi ağrı yer oldu mu ben o zaman ben sızlanıyorum.
Sen iyi oldu dedim.
Ben akşam azıcık morali bozuk. Biliyorum ben moralinin bozuk olduğunu.
He.
Bunda şeyden morali bozuk. O peş, çarşamba perşembe Edirne'ye gideceğimizin moralleri. Bunlar da şeyde halbuki bakacaklar iyi olacak.
Halbuki iyi olacaksın sen.
Bu bayılacaklar bayılacaklar diye korkuyor. Haberim olmuyor ki zaten. Hayırlısı var ya bakalım.
Ya yaşlı bir de ne kadar da olsa senin gibi benim gibi de ya korkuyor. İşte sana dalanıyor, sırtına bindiriyor, indiriyor diyor.
Ee, ben
Yarın orunda diyor bile arayacağız, dizi arayacak diyor.
diyor Kemal diyor sabahına giderken öyle diyor. Köye gitsek de diyor. Diyor diyor taşımaktan kurtulsam diyor.
Ama ben duymadım Kemal.
Bu aşağı inerken diyor aşağı.
Ha, merdivenlerde mi dedi?
He.
Her zaman ben de bakarım ya arkadaşlar. Bunlar camdan e, yollarım öyle girerim içeriye. Kemal sırtından indirdi mi tasam şey diyor bitiyor o zaman. Ben de korkuyorum annem gibi vallahi.
O da öyle diyor.
İnerkene binerkene zor oluyor ya.
Şey diyor köye gitsek de diyor kurtulsam diyor. Götürüp getirmedim. Ben diyorum olsun diyorum. Sen iyi ol da.
Olsun yine de ana yüreği ya.
Benim için
Hani laf var ya ben yanarım yavruma yavrum yanar yavrusuna. O da sana şey diyor işte. Tasalanıyor.
Enes'in dedi sen gidince ben ne yapacağım baba diyor ya.
Allah. Ee, bana tostu kim yapacak diyor.
<laughs> Bari yap da derin dondurucuya koy da çocuk çıkarsın çıkarsın yesin babamın tostu diye.
Ee, ben diyor tostu diyor kim yapacak bana diyor. Annem diyor tostu yapmasını bilmiyor diyor. Sen diyor tostu iyi yapıyorsun, o da keki iyi yapıyor diyor.
Ee, çocuk doğru diyor.
Gayrı diyor koya gel de ondan yaparım ben sana diyor.
İnşallah yazın biz de okullar çıktı mıydı Kemal'in avarının üstüne varacak.
İnşallah bahçeyi de yaparsak bu sene.
Bahçeyi yapacak bağlım, dur bakalım. Bize bir söz verdi. Sözünde duracak inşallah. Vardık mıydık arkadaşlar? İnşallah gelenimiz gidenimiz olursa yeşilliğin üstüne salatanın mis gibi.
Gelen giden de gelen giden de olmazsa biz kendimiz yiyeceğiz evet. Kendin
Hey canım, malzemelerimizi getiririz buraya.
için.
Domatesimizi, biberimizi doğrarız.
Yiyeceğin, içeceğin hepsini alın gelin.
He, çok iyi olur esas.
Domatesleri, biberleri de derin dondurucuya mı koyun, koyun. Hani yapıyorlar ya.
He, şey yapalım bir de böyle hani şişelerin içine koyuyorlar ya domates sosu. Güzel oluyor o da.
Ee,
Domatesli pilav neyin pişiriyorsun mesela ondan? Her şey oluyor.
bakalım.
Bunun altına bile sürüyorsun domatesi. Bir güzel oluyor ki. İnşallah bakalım da hele zarar ziyan olmazsa.
Evet arkadaşlar tostumuz bitti.
Aynen abilerim ablalarım. Aa, babamın meşhur tostu bitti.
Değil mi? Meşhur tostumuz bitti evet.
Aynen.
Ben çay almadım.
Şunu ben bir alayım resmen unutmam ben bu biraz şey oldu. Yok sen değil bu öyle aralım.
Ya ben.
Yiyorsanız bunu verin. Bunu biz karıştırdık şeysini. Tamam mı? Yiyor mu bunu? İyi.
Baba bir yiyeyim senin tostunu, videomuzu kapatalım da. Bir yiyeyim bari.
Bu da tostum, bu da senin.
Çaylarımızı katıyorum.
Al sen, bu da senin.
Kat balım anam.
Al bu da, bu da Enes'in.
Benimkini de kat.
Şöyle ortaya koysaydın alırdık koyardık.
Yo Enes'in. Şöyle koy, tamam.
O iki tane mi?
Geleceğim merkezin girişi.
<laughs> O da diyecek <laughs> ablalar. Ama öğlen bir oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün kahvaltıda hep beraberiz. Bir abam eksik. Abama da gelince yapacağım inşallah. Herkesin gönlüne göre olsun Allah. Herkes kendine iyi baksın.
Amin.
Allah'a emanet olun. Darda zorda kalanlar Allah'ım yardım etsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çay içelim.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
İçmem mi?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şiiri mi düş?
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kemal çay katıyorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Babamın kanalında, abamın kanalında kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Artık bundan sonra ben en başa sonra en son destek veren vermeyenden, abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper laf ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Babam kanalında kalın. Desteklerimiz düşüyor. Abonelerimiz düşüyor. Her şeyimiz düşüyor. Ne olur her şeyimiz ücretsiz. Hepsi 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 ücretsiz.
Tamam.
İzleyebilirsiniz.